Adadan ayrılmanın vakti geldi sanırım arkadaşlar. Mage'imizde yaklaşık bir aydır P K atıyorum. Gördüğünüz gibi yılan kafamızı da aldık. Sembol olarak tabii ki. Hatta onları da bir göstereyim ben size. Rise Online'ın kendi sitesine geldiğinizde şurada sıralamalar kısmı var arkadaşlar. Tüm sıralamalara buradan bakabiliyorsunuz. Öncelikle göstermek istediğim Galia serverında Mage olarak Lunaskar kısmında güncelde dokuzuncu sıradayım. Şöyle göstermek gerekirse toplamda üç yüz doksan üç K B P kasmış durumdayım. Birinci bayağı bir fark atmış. altı yüz on yedi K nedir ya? Sembol sıralaması biraz daha farklı arkadaşlar. Tam olarak neyi etkiliyor onu bilmiyorum ama orada da beşinci sıradayız şu anda. Biraz daha B P kasarsak neredeyse şampiyon rütbesini alabileceğiz ama ayın sonu geldiği için çok fazla da uğraşmam bu saatten sonra. İlk sıradaki arkadaşlar zaten atak mage oynadıkları için B P kasımları daha rahat arkadaşlarım. Ben T P mage oynuyorum sadece. Biraz da toplama partilerle oynadığım için genelde benim için baya baya zor oluyor. Sıralamalardan sonra çarımızın son halini göstermek istiyorum. Radiant setimizi dizdik arkadaşlar. beş parça artı yedi Radiant'ımız var. Gördüğünüz gibi. Şimdilik rünleri yok. İlerleyen zamanda bunları ortalama rünlere basmayı düşünüyorum. Yani illa şu olacak diye değil de işimize yarayan şeyler kalacak üstlerinde. Daha önceki videoda bahsetmiştim. Split setimizi üçledik arkadaşlar. Class bonusumuzu alıyoruz buradan. Belt of Antimiz hala artı sıfır. Bunu kısa zamanda artı bir yapacağım. Ekstra olarak küpe olarak True Fate aldık. Yüzük olarak da Willpower alacaktım. Ondan vazgeçtim. Büyük bir ihtimal bir split daha alacağım ben. Dagger defansından dolayı. Ankletimizde okçumuzdan kalan B C'de anklet devam ediyor. Bunun yerine orta harfi en azından B olan bir anklet almayı düşünüyorum. Kalkanımız ise Warlock artı yedi olarak devam ediyor. Bulabilirsem bunu da Dagger ya da Rogue defansı bir kalkanla değiştirmeyi düşünüyorum bir yandan. Karakterimiz bu halde ne veriyor bize derseniz otuz Dagger defans, yirmi beş Bow defans veriyor bu hali. Ekstradan şu aşağıda Rogue'lere yüzde on sekiz defansım olduğunu gösteriyor. Bunu daha önce yardım kısmından da sordum. Bu ikisi toplamı olarak geliyor bize yani. Yani toplam Dagger'la atak yapan bir karakterden yüzde kırk sekiz daha az hasar alıyorum. Oksikan'dan da yüzde kırk üç daha az hasar alıyorum. Ayrıyetten de Warrior'larda yüzde on. Diğer sınıflardan direkt hasarımızı yiyoruz arkadaşlar. Önemli olan da Rogue sınıfından yediğimiz hasar zaten. Gerisinden bir şekilde uzaklaşıp kaçabiliyorsunuz. Ama Rogue sınıfı her türlü yakalayıp vuruyor size. O yüzden biraz daha bu yönde item dizmek daha mantıklı geliyor bana T P Mage dizerken. Bu itemleri dizdikten sonra arkadaşlar canımız şöyle göstermek gerekirse yedi bin dört yüz otuz dokuza çıkıyor. iki buçuk K S C basıp Bluefin Tuna basarsanız on K'nın üstüne atmıyor maalesef ki. Yaklaşık on K oluyor yani canımız. Güncelde bu şekilde. Hani gayet de işime yarıyor şu an karakter. Şimdi başlıkta gördüğünüz klan mevzusuna gelelim arkadaşlar. Ben güncelde Lunaskar tarafında etkinliklere girebileceğim bir klan arıyorum. Güncelde bulunduğum klan sadece klan bosslarına giren bir klanda bulunuyorum ben şu anda. Etkinliklere aktif olarak katılmıyoruz. O yüzden hani etkinliklere girebileceğim bir klana geçmek istiyorum. Eğer öyle bir klan bulamasam da büyük bir ihtimal Protean basabiliriz karakteri. Yani Lunaskar kısmında çok fazla P K attığım için bazı konularda biraz sıkıldım yani. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani ben bir yandan T P M C öğrenmek istiyorum ama insanların yaklaşımları biraz farklı oluyor. Ya benim özelimde değil bu. Hani T P M C oyuncusunun özelinde söyleyeyim. Yani nasıl yani derseniz P K atarken yani slot bile dönerken ki olaylara az çok bahsetmek istiyorum size. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela siz bir partidesiniz, savaş dönüyor. Adamın canı az kalınca çekmen gerekiyor değil mi ölmesin diye. Çekersen kimisi iyi ki çektin diyor. Kimisi tam adamı kesiyordum niye çekiyorsun? E, ikinci savaşta bu sefer çekmiyorsun. E, öldüm niye çekmedin? Yani öyle bir kısır döngüye giriyor ki insanların ne istediği belli değil. Önemli olan senin için adamı kesmek mi, ölmemek mi? Hani önce ona karar vermesi gerekiyor. Ona da karar vermiyor. Yani türlü de genel anlamda hani T P M C laf ediyorlar. Ben orasını anlayamıyorum. Bir de insanlar ölmeyi neden bu kadar çok dert ediyor? O da çok ayrı bir mevzu. Yani oyun oynuyoruz artı üst. Hani kıyamet kopar gibi davrananlar var bazen. Ben nasıl ölürüm? Beni niye bu kadar çok öldürüyorsun falan. Yani keşke imkan olsa da ben ölsem sizin yerinize. Yani o kadar umursamıyorum aslında ben ölmeyi de alt üst oyun diye. Bazıları çok umursuyor. Garip geliyor bana. Yani birçok örnek verebilirim bu şekilde. Bir örnek daha verip konuyu fazla uzatmayayım. Mesela biz sekiz kişilik bir partide kill görevlerini yapıyoruz değil mi? Biz yedi kişi bu tarafa giderken ben arkada sürekli partiyi izlediğim için olup biteni görüyorum. Adam şurada birini görüyor. Bu tarafa gidiyor. Bana diyor ki ben adamla V S atacağım diyor. Sesli konuşmadayız ya, bir yandan söylüyor yani adamla V S atacağım ben diyor. Ben de dokunmuyorum ona. Atıyor atıyor atıyor, canı azalıyor. Ben tabii onun ben tabii sadece onun canını görüyorum. Karşıdaki adam canını görmüyorum. Ölüp ölmediğini bilmiyorum. Ucu ucuna kazanırsa seviniyor. Kazanmazsa e öldüm niye çekmedin? Abi sen V S atmaya gitmedin mi adam? Ben ne bileyim adamın canı bitti mi bitmedi mi? Senin beni çek dediğinde senin canın bir K oluyor. Yani Senin canın bir K iken benim seni çekme ihtimalim yok ki. Yani bir karakteri çekmek öyle bastığından çekmiyor karakterimiz. Bir karakteri çekmek o kadar basit değil yani. Hani siteden basılı olsam bile hemen bir saniyede çekmiyor karakteri yanına. Bekleme süresi var yani bunun. O kişi bunu görmezden geliyor ama işte kime neyi anlatıyor. Bu arada arkadaşlar karakterimizde C F V olsun, Inferno olsun birçok etkinliğe düzenli olarak katılıyorum zaten. Şöyle Action House'tan göstermek gerekirse Gold Chest'ler, Onyx'ler baya baya var. Şimdi ben şunu göstermek istiyorum. Şu Gold Chest'leri bir üstümüze alalım. Gold Chest'i de mana potunda C F V'den atmıştı bana. Onu da bir çekeyim üstüme. Şöyle bakarsak on tane gözüküyor sanırım. Son on Inferno'nun sekizini kazanmışım. Birini bugün son etkinlikte kaybettim. Hatta onu da göstereceğim yani rezilliği. Bildiğin rezillikti yani son Inferno. Onun dışında gördüğünüz gibi bir kısmını çok hızlı bir şekilde kazandık. Bir kısmını savaşarak kazandık. Hepsinde ben T P M H oynadım sonda. Son etkinlikte oynayamadım bile. Ayrıca zaten A F K'dan şikayet edeceğim arkadaşları. Bilmiyorum kaç ceza yer kaç yemez. Kristalleri de bir üstümüze çekelim şöyle. Ekstradan varsa onları da alalım. Hatta gold chest falan var daha. Şöyle bir bakıyorum üstüme. yirmi on x üç tane green geldi. Ne eder burası? on zafer üç bozgun eder. Yani bugünkü bozgunu almasaydım daha da güzel olabilirmiş. Hadi bir de bugünkü bozguna bir göz atalım. Şimdi kaydın öncesi yok. Yani P K'ya kaldıktan sonra kaydı başlattım ben. Sona geldik. Ben üstüm başımı değiştirirken diğer mage'imiz zaten E S C alıp base'e çekti bizi. Base'e çekildikten sonra burada diğer karakterlerin de işini halledip normalde P K'ya gitmemiz gerekir değil mi? Adamlar yukarı gittiğimiz için kristali aldılar. bir sıfır yenik duruma düştük şu anda. Daha hiçbir şey olmadı. Sol altta yazılanlara ben dikkat bile etmemiştim başlangıçta. Hatta kayıt alırken yukarıdaki konuşmaları da göstermedim zaten dikkat etmediğim için. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Ne yazmışlar? Küçük hesapçı neden basmıyor S C muhabbetleri dönmüş. Kes hadi demiş. S S denmeye başlamış. Abi savaşmadık etmedik, neyin nesi, ne oluyor ben anlamıyorum ki. Yani P K atmayacaksanız niye giriyorsunuz ki bu etkinliğe? Bak devam ettiriyorum. Videoyu aldım seni ton çektiğini demiş. Bak bekliyorum hani altı kişi buradayız, iki kişi yok. Adamlar beni tona çekiyor, sen ne P K satacaksın diyor. Diğer mage çekiyor tona bu arada, ben çekmiyorum. Ben E S C hiç almadım bile daha. Yani mesela şu pres arkadaşlar yüklenilmesinin sebebi de şudur arkadaşlar, onu da açıklayayım. Odalarda hata dönmediği için sadece hil attığı için laf ediyorlar o arkadaşa da. Tamam da biri suç işliyor diye siz de mi suç işleyeceksiniz? Yani suç işleyene suç işleyerek mi karşılık vermek doğru bir şey? Ve ayrıca bu üçüncü odadaydık biz. Üçüncü odada her türlü savaşa kalacaktık. Adam atak oynasa da kalacaktık.
Devam ediyoruz. Videoya aldım seni tona çektiğini. Adamlar beni tona çekiyor. Sen ne P K'sı atacaksın demiş. Yani ben çekmiyorum şahsen. Videoda da gözüküyor çekmediğim. Diğer mage niye bunu yapıyor ben onu da anlamadım. Olay ne yani? Milleti tona çekip oturuyor. Bu arada ben neyi beklediğimi söyleyeyim. Arkadaşımızın biri oyundan düştü. Kene kovucu. Ben onun tekrar bağlanmasını bekliyorum şu an. Kimseye de bir şey yazmadım. Şimdi de arkadaş iftira atmaya başladı. O iki mage de aynı adama ait diye. Yo, biri benim karakterim. Diğerini ben tanımıyorum, diğer mage kimse. Şimdi de diğer mage yazmaya başladı. Hala konuşuyorsun. Ne yüzsüz adamsın. İnt giriyorsun. Sana ilk defa sövmüyorlar bir de diyor. Ya abi ne fark eder ki? P K'ya kaldık. Artık P K'mıza atabilelim mi yani? Hani kimin ne yaptığının ne önemi var şu an moblarda? Mob savaşına mı girdik biz buraya? Arada da Menas karakteri, yani okçu arkadaşımız, ben yemeğe gidiyorum o zaman diye gitti. Yani abi sıfır üç daha hiç savaşmadık. Nereye gidiyor? Neye mi? E biz neyi bekliyoruz burada? Adam daha ama karakter bağlandı. Bak sekiz olduk. Gelin de savaşalım yazdım. Yani daha hiç savaşmadan A F K kalmak nasıl bir şey ben anlamıyorum. Bak geliyorum burada. Bekliyorlar. Ne güzel. P K'ya kalınca savaşmayalım, bekleyelim burada. Beyler kayıttayım bilginize dedim. Bakalım ne olacak acaba? Bak karakterin biri geliyor. Diğeri de geliyor, ne tesadüf. Kayıttayım yazınca iki karakter birden gelmeye başladı. Diğer arkadaş yemeğe gitti zaten. Yani gelin oynayalım diyorum. Hani nazlana nazlana geliyor zaten millet. Yani Menas'ı da buraya çekiyorum da adam A F K, yani bir önemi yok zaten çektiğimin. Yani şu anda da P K'ya kalıyoruz da kimsenin oynayası yok ki. Lap lap düşüyor herkes gördüğünüz gibi. Yani çekmeyi bırak. Ya zaten mage direkt base diyor sürekli bizi. Dedim ki hani ben bu kaydı atacağım yani hani kim suçluysa cezasını yesin o zaman burada. Bak hala savaşalım istiyor takım. Bak iniyoruz aşağı. Yani ne kadar düzgün bir savaş dönmese de bak savaşılmaya çalışıyor şu an. İnsanlar bir şey yapmaya çalışıyor. Yani parti tek tek düşüyor gene. Yapacak bir şey yok burada. Mage'imiz gene V S C attı. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yanlış. Yani söyleyeyim ben size, sırf adam int girdi diye oynamak istemiyor takım şu an. Abi oynamayacaksanız en başta E S C ataydınız o zaman. Niye sona kadar boss'a kadar yordunuz ki bizi? Yani bundan sonrasında da bir şey yok. Böyle bekliyoruz yani sürenin bitmesini. Yani bir kere takımı çekmek için K S deniyorum. Onu da göstereyim hatta. Onun dışında hiçbir aksiyon olmuyor başka. Bakın burada uçuyorum. Hani adamları çekeyim diye. Ama maalesef ki T P bloğu yiyoruz direkt. Elim bile kaldıramıyorum. Yani işini bilen adam T P bloğu koyuyor direkt. Lafı da çok fazla uzatmayalım arkadaşlar. Dediğim gibi bu tür arkadaşların ceza yemesi gerekiyor. Bize de nazar boncuğu olsun. Biz yolumuza devam edelim. Birkaç gün içinde kendime bir klan bulamazsam eğer dediğim gibi protein basacağım. Orada da infernolar daha da sıkıntılı olacak. Farkındayım. En azından sabahları girebileceğiz. Güncelde dört bin altı yüz beş G S M var. Akşamları çok rahat giriyorum ama sabahları beş bin beş yüz civarı G S istiyormuş. Maalesef ki o G S'ye ulaşacak kadar atak itemi almayı düşünmüyorum. Defans itemi alarak o G S'leri yakalamamın hiçbir imkanı yok. Her türlü atak olmak gerekiyor. O da şimdilik mümkün değil maalesef ki. Klanına davet eden arkadaşlar varsa karakterime de yazabilir bu arada. Test olarak görüşüp bir konuşabiliriz. Aklıma yatan bir klan olursa oraya geçerim. Olmazsa eğer dediğim gibi protein basarım birkaç gün içinde. Yeni ayın başında protein yolculuğumuz başlayabilir bir anda. Şimdilik güncellemelerimiz bu yönde. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.